Merhabalar sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün 3-9 Şubat haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Güzel, hayırlı, uğurlu, mutlu bir hafta diliyorum her birinize. Şöyle bir bakalım, güzel balıklar, kısmetler gelsin bakalım. Şimdi bakın, görüyor musunuz? Hayatınızda bir değişim oldu. Çünkü burada bakalım başka yerde var mı? Maşallah akıyor da akıyor, akıyor da akıyor maşallah diyelim. Şimdi çok fazla akışlarınız var. Akış arkadaşlar burayı değiştirdi. Geleceğin olduğu yer, yani sizin planladığınız, haşa benim söylediğim değil. Sizin işte şu tarihte şöyle olsa iyi olur diyerekten ileri tarihe attığınız kısım var ya. Orada bir değişim oldu, görüyor musunuz? Burası daha koyuydu. Yani biraz zorlanacağınız şeyler varken ya da çok özür dileyerek söylüyorum, işinizi yapsın diye yani resmen yalvaracağım artık dediğiniz bir iş mi var? İşte not versin, para versin, işe alsın, geri dönsün diye yalvaracağınız birisi mi vardı? Yani o konuma mı geliyordunuz neredeyse? Arkadaşlar işler değişiyor. Bu kişi bu sefer size yalvarıyor. Yani sizin ona değil ya da onlara değil, onların size ihtiyacı var. Ailemle görüşmüyordum. Görüşmek için neredeyse yalvaracaktım. Ama şaşar beşer bir şey oldu ve artık onlar benimle görüşmek, benimle barışmak için peşimden koşturuyor. İsterse eşiniz varsa eşinizin ailesi olsun, karşı tarafın arkadaşları olsun, kendi aileniz olsun, arkadaş çevreniz olsun. Siz onların arasına katılmak için çabalarken şimdi onlar sizin yanınızda olmak için çabalayabilir. Dediğim gibi devran çok fazla değişecek gibi gözüküyor. Çünkü burada öyle bir akış oldu ki denk gelmişsinizdir mutlaka bakımlarda. Bunlar ilahi yağmur olarak geçer ve çok bereketlidir. Sizi de bereketi arkadaşlar biraz daha öyle bir demek ki maddi manevi konuma geliyorsunuz ki insanlar size geliyor. Sizin onlara gitmenize gerek yok. Onlar size geliyor. Yani belki de hani bu haftanın en güzel olaylarından bir tanesi bu olabilir. Yani görüyor musunuz? Sanki düşünün, karşılıklısınız ve geliyor dizlerinize böyle elini koymuş. Kafayı da böyle tepeye kaldırmış. Yani evet ayaklarınıza kapanmıyor ama dizlerinize kadar en azından kapanıyorlar diyebilirim. Ve arkada birileri de arkadaşlar şey yapıyor, bekliyor. Acaba siz o kişinin özrünü, işte arkadaşlığını, dostluğunu, bilmem nesini, teklifini ya da kabul edecek misiniz? Çünkü bakın ters bir kalp var. Çok kalpler kırılmış, çok üzüntüler yaşanmış birisi. Ve şimdi güzel Başak Burçları, evet bazı özürler var. Ha kabul edersiniz etmezsiniz bilemem. Ama gelecekle alakalı kısımda böyle bir şey gözüküyor. Yani tabii ki bu sizin ailevi geleceğinizi, bundan sonraki arkadaşlıklarınızı, belki bu kişi eşiniz, partneriniz olacak kişi Haliyle çoluk çocuğunuzun hayatı sizin bütün yaşantınızı etkileyecek bir şey olma ihtimali var. Ya da iş aramazsınız. Siz onlara gitmezsiniz. Onlar size gelir. Yani yalvarma kısmını çok böyle net anlaşılsın diye söyledim. Bu tamamen dediğim gibi teklif de olabilir. Ben hep teklif götürüyordum. Bu sefer onlar geldi. Beni çok beğenmişler. Onlar beni istiyor. Hani yanlarında çalışmam için gibi bir hani aracıyla da teklif gelebilir. Gayet güzel. Şurada arkadaşlar güzel bir bastonunuz var. Çok iyi bir destek almayı anlatır ama baston genellikle manevi destekleri anlatır. Tabii ki maddi de olabilir. Yani biliyorsunuz maddiyatında az çok artık bir manevi durumu var. Varsa psikolojiniz biraz daha iyi olabilir. Hani en azından kendinizi daha rahat da hissedersiniz. Ama dediğim gibi daha çok manevi destektir. Etrafınızda hep böyle yalnız kaldığınızı, isterse etrafınızda bakın 100 kişi olsun, kendinizi bazı konularda düşünce açısından çok yalnız hissediyorsanız biraz daha etrafınız bu açıdan güzel bir şekilde kalabalıklaşmaya başlayabilir. Şurada bakın bir alan var. Bakın diğer yerlerden ayrılan ki şurada da güzel bir kapınız var bakın. Bu kapıyı geçerseniz burada başka bir şey var. Yani o kişiye bir evet demeniz, bir yere bir başvurmanız sizin için küçücük bir başvurudur, küçücük bir kabuldür, bir isteğini kabul etmektir, bir evet demektir. Ya da çocuğunuza dersiniz ki evet sen başarabilirsin demeniz, onu o kapıyı açmanız bile onun hayatında bambaşka bir şey oluşturuyor. Yani bir evet, bir tamam, bir olur, kabul, git, yap, et demek ya da denilmesi ya da sizin bir kapıyı kendi kendinize açmanız. Yani başvuru yapacaksanız kendi kendinize başvuru yaparsınız. Herhangi birisinin size bir şey söylemesine ya da sizin için bir şey yapmasına gerek yok. Bakın kendiniz de yapabilirsiniz. Size bambaşka kapıları, alanları, dünyaları açabilir. O açıdan çok çok temiz gözüküyor. Şuraya bakıyorum arkadaşlar. Siz çok üzülmüşsünüz. Çünkü burada kocaman bir dağ var. Sizin hayatınızda belli başlı bir problem var. Yalnız bu problemin o kadar üzerine çıkmışsınız ki bakın görüyor musunuz? Bir yükselişiniz var. Siz bu sıkıntıdan, bu problemden artık sıyrılıyorsunuz. Hem madden, yani fiziksel olarak hem de manevi açıdan kopuyorsunuz. Biliyorsunuz bazen fiziksel olarak bile yer değiştirseniz ruhunuz orada kilit altında kalabiliyor. Ama siz artık ruhen de yer değiştiriyorsunuz. Bu da sizin o insandan kopmanız, o problemden iyice uzaklaştığınızı hem ruhen hem madden hem manen komple bir iyileşme, rahatlama, sorunlardan uzaklaşma dönemine girdiğinizi ifade ediyor. Maşallah diyelim, ne kadar güzel gözüküyor. Ki bunun da geçmişle zaten bir bağlantısı var. Yeni bir olay değil. Yavaş yavaş dediğim gibi ödersiniz, kurtulmaya başlarsınız. Bunun hafifliği yine gündeminizde olma ihtimali var. Buraya geliyorum. Burada güzel yollarınız var arkadaşlarım. Ara ara kağıtlarınız da var yalnız. Ama bu kağıt şöyle bir şey. Sanki birkaç aşama gerektiriyor.
Yani evlenirken hani evlilik cüzdan alıyorsunuz ya, onun için söz, nişan, kına, düğün, yani 4. 5. aşamadan sonra artık alabiliyorsunuz gibi. Mahkemenin sonucunda bir para mı alacaksınız? Bir net kağıt mı geçecek elinize? Demek ki birkaç tane kağıtlar dönüp dolaşacak da ondan sonra gelecek. Eğitim içinse, başka bir şey içinse demek ki arada başka kağıtlar dönüp dolaşacak. Ondan sonra böyle bir kağıda gelinecek. Ha, kağıt sağ tarafta çok temiz gözüküyor ama biraz yükselti üstünde, yani biraz sorunlu bir kağıt. Belki biraz zar zor elde edilebilecek bir kağıt. Belki çok uzun zamanda hani elde edilebilecek bir kağıt olduğu için bu şekilde gözüküyor olabilir. Buradan zaten bahsetmiştim. İçiniz biraz sıkıntılı gözüküyor ama sıkıntınızın sebebi yani bu söylediklerimin haricinde bir şeyse hiç belli değil. Çünkü dümdüz duruyor. Belki de diyeceksiniz ki hayatımda bir şey olduğu için değil, hayatımda hiçbir şey olmadığı için benim canım sıkılıyor. <laughs> Ondan olabilir çünkü çok düz yapılı bir görüntüsü var arkadaşlar. Hadi bakalım. Her şeyin hayırlısı olsun. Birisi hanedeki her şeyi söylemiş dışarı. Anlatmış. Nereden anladım? Bir, burası çok fazla açıldı. Burada birisini böyle tutmuşsun, kafasını aşağı eğmişsiniz. Bakın kişi geliyor. Pat boynundan böyle öne doğru eğik ve burada varsınız. Kafasını eğdiğiniz kişinin adında soyadında E, U, belki M harfi olabilir. Bu harfler ama E ve U çok belli. Bir de A belli. Yani bu harflerle bir kişiyi gerçekten kafasını eğiyorsunuz. Şurada arkadaşlar ya kek yazıyor ya vek yazıyor. Muhtemelen kek yazıyor. Yani bir yerde kek yemeyin çünkü yanında tuvalet var. Demek ki yediğiniz bir kek midenizi <laughs> bozabilir. Başka birisinin verdiği bir şey pek fazla hani almayın diyeyim. Onun haricinde K, E, K yazıyor. K harfi sizinle sürekli olarak mesela aynı fikirde davranır. Dersiniz ki evet ben bu insana güveniyorum. Benimle aynı fikirde, aynı düşünce sistemindeyiz. Tak. Bir anda der ki ben vazgeçtim, öyle düşünmüyorum. Sonra geri gelir. Geri geldiğinde size E harfinden dolayı iyilik yapar, akıtır. Dersiniz ki tamam bu insan hatasını anladı. İşte bir yanlışı oldu bana. Şimdi tekrar benimle birlikte, tekrar benimle aynı düşünüyor bu arkadaşım ya da insan. Benimle çok iyi geçiniyor. İşte şu akraba kişisi. Ama tekrardan K harfinden dolayı arkasından da başka bir E harfi gelmediği için tekrar sizden ayrılabilir. Yani bir dönem gelip sizden beslenip geri gidebilir. Ya da bir dönem o K, ilk K harfinde K, E, K dedik ya, o ilk K harfinde yaptığı saçma hareketi telafi etmek için ya da kendini kötü göstermemek için E harfindeki o iyilik yapma size yağdırır arkadaşlar. Yağdırır. O ilk K harfindeki hatalarını örtmek için ama tabii ki huylu huyundan, karakterinden vazgeçemediği için tekrar K harfine dönüyor. Yani tekrardan sizden ayrı bir yol çiziyor. Yani aldatır, başkasının yanına gider o K harfinde, gelir yağdırır yağdırır sonra tekrar gider gibi.
Tabii ki ben bunu direkt aldatmadır demem. Öyle bir şey gözükmüyor. Ama anlamı bu. Şimdi dediğim gibi hani nereden anladın diğer türlü olarak hani benim böyle hanemin dışarı çıktığını. Birincisi burası açıldı. İkincisi burada koruma kalkanınız bozuldu. O sebepten dolayı hanedeki olay çok fazla dışarıya taşıyan birisi var. Ve siz birkaç kişi arkadaşlar böyle hiç sevmem öyle tutulmasını ama kediyi böyle ensesinden tutarlar ya. Heh, öyle tutmuşsunuz sanki kapının <laughs> önüne koyuyor gibi gözüküyorsunuz. Onun haricinde bakın gelecek kısmınız ne kadar temiz. Bu arada şuradaki balıklarınızı söylemiştim. Çok kısmetli gözüküyorsunuz diyerekten. Ve bakın niyetinizin bir tanesi akıyor, görüyor musunuz? Onu devam eden başka bir olay var. Az önce size demiştim ya, siz sanki ufak bir kapıdan geçiyorsunuz. Bakın bu kısmını anlatmıştım. Ufak bir kapıdan geçiyorsunuz. O geçtiğiniz kapı size başka kapıları da açıyor. Başka şeyler getiriyor arkasından diye. Hani bir evet demek değil mi? Bir yap, bir git, bir et demek başka şeyleri de getiriyor diyerekten. Bakın o anlattığım, yani şu anda niyetinizin aktığı kısmı aynen denk geldi. Görüyor musunuz nasıl birbirine güzel enerji olduğu zaman tutuyor. Benim vallahi arkadaşlar sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.